Hepinize merhaba. Bully'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün okulun kralı olmuştuk. Okulun kralı olduk. Chapter 5'e geçtik. Şu an elbisemde bir bug var. Üstümüzü değişelim. Okulun kralı olduk. Hemen göreve geldim. Artık bitirmek istiyorum. O yüzden sadece görevleri yapacağım. <laughs>
That is funny, Jimmy.
No, it's not. Jimmy, it's really funny.
Ay yalaka.
Chill out, man. Jimmy, I need to talk to you about something. Not now, Pete. I'm basking in adulation. I mean, running the school fairly.
İşsizliğimin keyfine veriyor. Aynı ben işte al işte işsizliğimin keyfine varıyorum
Dude, so fairly.
No, Jimmy, please.
şu an.
Pete, enough.
Yeah, shut up, Pete.
The court must know their king.
Pete sus. Ay, iyice havaya girdik.
You know what, Jimmy? Forget the school. The whole town should know about you.
Bütün kasım
You're like the mayor. You should leave your mark on City Hall.
abart. Ay, pardon, kısa süreli şey yaptım. Arkaya geçip kameranın kablosuyla oynuyorlar.
Yeah, dude. Take a dump on the doorstep.
Sonra güzel, mükemmel, süper yakışıklı suratımın görüntüsü bozuluyor.
No, you homunculus, not a dump. It's something much more elegant.
Görevi de kaçırdım değil mi? Ne yapacağız diye şimdi. Ama başkan olacağım.
Yeah, that's a good idea.
Adaylığımı mı koyuyorum?
I'll show everyone who's boss.
Her eve
That's right, Jimmy.
All right, you girls wait here.
kedi.
This is gonna be something they'll never forget.
Bir daha fazla şey yapamam.
Wait, Jimmy, don't forget about Gary. Wait, wait for me.
Bu geriyle, şu geriyle nerede inşaatta dövüşecektik değil mi? Şu inşaat sahnesini Bulworth şehir binası belediyesini ziyaret et. Şeye gidiyoruz. Belediye binasına bir şeyin fotoğraflarını temizlemiştik ya. Bebişim. Mandy. Adaylığımı mı koyacağım acaba? Akeren. Belediye binasının tepesine tırman. Tırmanayım. Ben ki şehri şeylerden kurtaracağım. Aa, herkese bir Mandy. Ama olmadı şimdi. Olmaz. Bunu veremem. Çok üzgünüm. Tutamayacağım, söz veremem. Herkese benden tişört. Onu da veremem. Aa, hiçbir şey de veremiyorum ha. Nerelere geldim ben? Ha, daha çıkıyoruz. Allah Allah. Çok merak ettim, bunun sonu nereye varacağız bakalım. Çık babam. Ben buraya hayatta yükseklik korkusu var bende ha. Dana gibi eşek gibi boyum olabilir ama gargoylar falan da var. Batman. Style. Aa, daha da çıkıyoruz.
Another one for the collection.
Paraşüte. Aa, ne olur paraşütle atlayalım. Ha, slogan. Ay düşüyordum. Var mı boya yanımda? Var. Hadi bakalım. Ne yazıyoruz? Ha, daha bitmedi. Evet. Şey, o left altı geç basarsanız boya damlıyor. Bulworth. Oo. Ay çok aşağılara düşeceğim sandım ha. Bulworth sucks mı yazıyoruz?
Ne yazacağım acaba? Worthless. Aa, değersiz Bulworth manasına worthless. Aa, polis peşime düştü. Susma. Dur, başka da slogan bilmiyorum ha. Nasıl? Belediye binasını sloganladım. Yazdığım sloganın sokaktan fotoğrafını çekeyim. Çekeyim, buradan atlasam ölürüm herhalde. O yüzden atlamıyorum. Çünkü daha çok gencim. Ölmek için çok gencim. Ama şimdi peşimde polis var. Peşimde polis varken şunun yana tutunup kayıversene. Aa, içimi okudu. Jimmy içimi okudu. Ne diyecektim ben? Bir şey diyecektim size. Ne diyordum ben? Gitti kafa. Aa, her yerde polisler. İmkanı yok. Dur şu öndeki... Siz neyi izliyorsunuz? Kralınız Jimmy izliyor. Geldi, yakaladı. Yakaladı, buldu. İmkansız. İmkanlar imkansız, faydalar faydasız. Kanayan gecelerde saatler zamansız. Derken kaçmak üzereyken karşıdan... Tamam. Tamam, hayır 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 hayır. Sen görmedin beni. Tamam, şu şeyin orada polis yok. Derken çıktı polis. Aa, burada da polis. Her yerde polis. E ben nereye gideceğim ben? Ben nasıl çekeyim oranın fotoğrafını? Siz beni dersten arıyorlar. Ah, bu derslere girmemenin işte zararları. Geçtim vallahi geçtim. Fotoğraf, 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 fotoğraf. Çabuk. Fotoğraf makinem nerede? Fotoğraf makinem nerede? Yakınlaş. Çek. Tamam. Geri. Yatakhaneme geri döneyim. Dönüyorum. Hemen yatakhaneme geri dönüyorum. Çünkü polis illetinden kurtulmam... Şurada bir yerde garaj var mı garaj? Motosikletimi alayım. Az önce... Aa, garaj. Aa, Chapter 5 açıldığına göre şey alabilirim. Go kart arabası alabilirim. Nasıl alınıyor go kart arabası? Şimdi internetten baktırtmayın bana. Karşıdan polis geliyor. Ah, şey bitti. Kara sinek dadandı ama rakip kanallardan kara sinek geldi. Evime kara sinek göndermişler. <laughs> Sen benim motoruma mı? Ne yapıyor?
You did not just do that.
Aa, ben de buna izin veriyorum. Pısırıklaştım ya. Geldim, verdim, bitirdim.
I did it!
That's great.
Yaptım.
Listen, we've got a problem.
Aha, problemimiz var.
I'm the king, Petey, the king!
Whatever. You're a king with a load of problems.
Neymiş acaba problemim?
I've only been gone a couple hours. What could have happened?
All kinds of things. You remember that promise you made about restoring law and order and improving the school?
Söz mü verdim ben?
Let's just say it ain't exactly coming true.
Yo. Ben öyle bir şey yapacağım demedim ki.
Well, if anyone wants a fight, I'm right here.
Evet, bu kadar benim işim.
I think Gary must be behind it, but trust me, everyone Wants a fight. Listen, I gotta go. I'll talk to you later.
Ben şey yaparım. O scoreboard'u şey yapan çocuk vardı ya.
Oh, man.
Bozan dün şey yapan yeniden programladım demişti. Ve onu dersimi şey yaptırsam. Aa, herkesten herkesin saygısını kaybettim. Neden? Kasabalılardan <laughs> saygı aldım. Aa, kasabada da güzel kızlar var ha. Kopya zamanı. Ne kopya çekerdim lisede ya. Uzun boylu olmanın da. Yine mi sen be adam ya?
Mr. Galloway, should you really be doing that?
Ama yani ben
Oh, Jimmy. No, I suppose not, but life is unfair.
dişimi şeye taktım, nereme taktım, bir yerlerime taktım.
You promised Ms. Phillips.
Oh.
Kurtardım seni oradan, gelmiş yine şey yapıyorsun.
What kind of world do we live in where I get punished for a minor indiscretion and Patrick gets away with taking bribes from his pupils?
İçki içiyorsun ya, hiç mi yok? Benim senin için yaptıklarımın hiç mi önemi yok?
He does?
Yes! He sells advanced copies of tests to the sons of his rich friends, and nobody says a word.
Tüh senin. Aa, biri... Oh, kim yapıyor bunu?
Wait, what rich friends?
Ben bir kere yaptım bunu, biliyorsunuz mu?
Well, Darby Harrington, for one.
Öğretmen şey vermişti bana.
I can't believe he's selling tests.
Fotokopi çekeyim diye vermişti.
What if I got evidence of him doing this?
Ben durur muyum, fazladan çektirdim.
Then I'd never need to drink again.
Din dersinde dinden 5 aldım.
All right, let me see what I can do.
Sonra bana dedi sen böyle böyle yaptın dedi. Ya yapmadım dedim, yapar mıyım ya ben öyle dedim. Çatısına tırman. Tırmanayım, hemen yakında mı bu? Yakında. Sen dedi böyle böyle yapmışsın dedi.
Was easy.
Dedim ben yapar mıyım hocam dedim. Sonra bir anlaştık aramızda şey yaptık. Siz yapıyorsunuz mu böyle şeyler? Çakallar sizi.
You ever been used as a punching bag?
Neden? Şimdi geldiğim gibi ama sen niye düş... <laughs> Adamı şey yaptırdım. Arkadaşına çarptırdım, iyi mi? Nasıl artık güçlüyse yumruklarım. Şey sağ olsun ama o evsiz var ya, o evsiz. O evsiz sağ olsun. Nerede buranın merdiveni? Burada buranın merdiveni. Verdi merdiven. Herdi merdiven. Acaba diyorum kendimi rap camiasına mı adasam? Geldik. Ne yapacağız? Ha, fotoğraf çekeceğiz kopyaları da.
Greetings. Did you chaps bring the money?
Sen misin bu işi yapan, seni kaslı pis saçları? Kollara bak, vücuda bak. Orantısız seni Allah'ın orantısız pisli orangutansız oransız gutan. Neler diyorum acaba? Şey. Dur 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 dur. Gitmeyin gitmeyin çocuklar. İşimiz var. Tam satarken tam verirken mi? Hadi yakaladım. Yetmiyor. Bunlar bir şey verirken ben Photoshop'ta eklerim bunları.
Thanks for the cash, chap.
Tamam. Spor salonuna gidiyoruz. Çık. Buradan atlasam ölür müyüm? Yine de ben yine de tehlikeye atmayayım kendimi. Ders de başladı. Nereye gidiyoruz? Spor salonuna gidiyoruz. Hemen gidelim. Sizin fotoğrafınızı çektim ama sizin dünyalardan haberiniz yok. Size Allah'ın kaslı kafaları karbonhidratla dolmuş pislikleri. Neden bu kadar? Kim besledim ben bu adamlara karşı? Şu an hiçbir fikrim yok. Go to hell mi? Siz nasıl benden bu kadar çabuk nefret ettiniz ya? Yani kraldım ben. Ne yapacağım burada? Ha, üste çıkacağım. Dur, yanlış yerdeyim.
Yukarı çıkacağım. Burası değil ama tabii ki. Havuzun tribünlerine saklan. Saklanayım. Nerede havuzun tribünlerine çıkış? Buradaymış. Saklan derken gerçekten saklan saklan mı?
I sure hope he shows up.
Mandy! Aşk tam sen de bu işin içindesin.
Don't worry, he'll be here soon, I'm sure.
Do you have my cash?
Bak yine geldi. Bak bak.
Yeah.
Kollara bak. Omza bak.
Do you have the test?
Benim vücudum kadar. Ha yine ama ben Mandy'yi çekmek istemiyorum ya. Ya da Mandy'yi çekmek istiyorum. Ya sizin hayatınızı karartacağım ben, haberiniz olsun ha. Bu kadar bu iş ah Mandy ah. Ah ben sana yakıştırabilir miyim? Nereye gidiyorum şimdi? Acaba nereye gidiyorum? Ha şeyi, çocuğu takip edeceğim. Sen nereden çıktın oraya be? Ya.
There you are, sir.
Ah, hat-trick yapıyor bu işleri. Çok oynaşıyorum. Kara sinek var.
Daddy's checkbook with me. Top dollar.
Ah hat-trick. Seni hiç sevmiyordum. Tahmin et kimi de sevmezdim. Tabii ki babanı da sevmezdim. Baban dediğimde göbeğinden bahsediyorum. Allah'ım baba kadar göbeği var adamın. Yürüyüşe bak. Bacaklarını kapatamıyor şişmanlıktan. Ay pipis bir şeydir. Şey içindedir. Seni ben şimdi dövsem ben...
Has your mom washed my shorts yet?
Ha annem benim şeylerimi yıkamadı mı dedi. Ha, vur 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 vur. Şimdi de kaç. Tamam.
You'll regret this.
Şuradan kestirmeden gideceğim. Umarım gidebiliyorumdur. Ya gidemem mi ben ya? Görev bunu da
He drinks on school grounds. Think of the children, Doctor.
Ha görmüş bu, şikayet ediyor hat-trick.
Drinking? I will terminate the employment contract of any staff member found corrupting children.
Aa olmaz. Ben bu adamı seviyorum. Ben bunun için ben neler neler yaşadım ben bu adam için.
Morality is the most important lesson we can teach the youth.
İzin vermem.
Is that so? Then you might want to look at these.
Fotoğraftan hemen anlaşılacak mı bunun?
It's that fat evil hypocrite selling test answers to rich kids. Fire him.
What? You took pictures?
Çok zor oldu. Merceğe sığmıyordum bu göbeğinle ama çektim, başardım.
I trusted you, Patrick. You're fired.
Arkadan da oğlu geliyor. Başka beyaz anneden olma oğlu. Kovuldu mu?
Bye-bye, fatty.
And as for you, Galloway, there better not be anything in that drinking business.
Kovdurttum. Sen de Galloway içme yani. Kınıyorum seni bu konuda. Okulda içki. Başardım. Ödül 60 dolar. Ya lise çağımda vallahi paraya doydum.
I should teach lessons or something.
Hemen diğer görev. Hemen hemen hemen. Geldik diğer görevimize de bakalım şeydeyiz. Spor salonunun orada. Spor salonu yanıyor. <gasps> Mandy'yi içeriden kurtaracağım. Sonra öksürükler...
Oh!
Aa ciddi. Öksürükler içinde çıkacağız böyle, sen benim kahramanımsın deyip dilli milli öpüşeceğiz.
Hey, what's up, Mr. Burton? What's up?
Up in flames, look!
Damn, how'd that happen?
As if you don't know! You're a degenerate! To think I trusted you!
Ben mi yaptım? Ben nasıl yapayım?
It wasn't me. Yeah, I'm no saint, but I tried to bring order to the school, to stop the bullying.
Bu zorbaları zorbalamak benim işim.
Ha! Bullying? I don't care about bullying! In fact, I encourage bullying!
That's right.
Builds moral fiber, makes men!
Aa seni kel.
Yeah!
'Cause you didn't make the team, you had to ruin it for everyone.
Yancıları da yanında.
Yeah, you bully!
Takıma giremedim mi?
You're a pig! You ruined my life!
İkinizi birden yenerim la ben.
What are you talking about? I never wanted to be on the team. You like to torment weak kids, and you've got the personality of a jockstrap.
Evet, hiçbir zaman takıma...
Yeah, well, I called the police. You'll be killed for this, my boy.
Aa, kim çıkardı acaba bu yangını?
It wasn't me.
You're done for, Hopkins.
Kesin bunlar planladı.
What? Who was that?
Şu ana kadar...
It's Yuri! There's people trapped inside!
Jüri mi? Jüri kim? Kız değilse kurtarmam.
Man, you guys are pathetic. I'll get him.
Ya şu ana kadar istediğim gibi gidiyor ama Mandy içeride yoksa çok üzülürüm.
Where's the fire extinguisher?
By the stairs next to the locker room. But don't think I've forgiven you, Hopkins.
Seni affettiğimi yazmış, ben aletime okudum. Aa, aklım fikrim nerelerde acaba Mandy deyince. Aman seni kurtarmaya değmez be.
I'm getting out of here!
Yangın söndürücüyü al. Nerede? Burada. Aldım. Polisler gelmeden yangını söndür. Söndürüyorum yangını. Burası söndü. Bu muydu ya? Ay kendimi yaktım. Şeyler içinde nişan alabiliyoruz mu? Bu da tamam. Koş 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 koş. Aa Mandy bebişim orada yatıyor, beni bekliyor. Hem de sıcak sıcak. Ben bu sıcağı şeye çevirmez miyim?
Jimmy, is that you?
Kalorifer sıcağına çevirmez miyim? Ya kalorifer sıcağı derken şömine şömine. Bir şömineymiş Eda Sınca. Bu da tamam. Ha kurtarıyorum. Tamam kalk hadi. Hadi. Tamam seni kurtardık. Şey bitti.
The fire! Please get the fire!
Sprey atayım mı üstüne? <laughs> Get the fire. Aman buradaymışsın ya. Ben de eski dostum şeyi arıyorum yangın.
Where are the others? Is everyone okay?
Şimdi Mandy'yi mi kurtaracağım? Aman yine kız erkekmiş ya. Hadi kaybol. Bir de kaslı kaslı ben. Ben olmasam ne yapacaksınız? Yine mi?
Jimmy!
Ya. Ay öksürdüm. Kendime kıyamam kendime. Hadi zibidi kaç, koş kurtul buradan.
Oh, Jimmy, thank you.
What happened, Mandy?
I don't know, but I saw some weirdo downstairs.
I'll check it out. You get out of here.
Hayır ya, hayır hayır, sen de gel. Sen de gel bebişim. Şeyine kurban yürü. Spor salonu kundakçıyı bulacağım.
I hate that school. I hate it, hate it, hate it.
Neredesin? Sesin geldi. Sesi karşı kızlar tuvaletine mi girdin? Vallahi kızlar tuvaletine girmiş bir de.
What the hell are you doing?
Out of my way, schoolboy.
Sen misin şey yapan? Canım da az ha, öldüm.
I regret nothing.
Aa, bu yapmış. Seni adi kel, kelden korkacaksın. Ha bitti mi? Aman ya. Daha peşine düşeceğiz sandım ben bunu.
That was easy.
Çok kolaydı. Mandy yalnız, Mandy'nin bana şu an şey yapması lazım. Erkeğin bebişim yapması lazım. Sıra buradaki görev de şeyden herhalde. Aa, bunlar bana düşman olmuş herkes ya. Kütüphanedeki fareler gelir.
It's a plague!
Fareler.
I don't want plague or a pet rat.
<laughs> Veba mı?
Huh? What? No, it isn't.
Aa, benden bana ne?
What are you guys talking about?
<laughs>
The library is full of rats! And I've got my pre-pre-pre-med test next week, amigo!
Allah Allah, niye her şey benden?
Such a lame-o.
<laughs>
Some king you turned out to be.
Oh, how I long for the old days. Sure, we were laughed at and mercilessly bullied by everyone.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
But at least you could study without fear of rodents coming near us.
Mazoşist bunlar ya. Şu Allah aşkına şu fermuarını ilikle, adını unuttum.
Get off!
Ya erkek olacaksınız bir de.
Piss yourself again, Algie?
Fareleri de çok severim ha.
Ew.
No, I swear.
Oh, Algie.
I spilled soda on myself.
Ay Alci altına yaptı yine.
Soda, right. What a bunch of sissies. Well, I'm not afraid of a few rats.
Bana gelince az önce dalıyorlar bana, şimdi fareden korkuyorlar.
Jeez, pathetic.
Canım da az ha, bu fareler bana. Nasıl kurtaracağım ben bunları? Ne yapıyor sizi? Elime mi alacağım? Gel lan buraya. Ay pardon, yanlış şeye bastım. Gel bakayım buraya. Yakalayamadım. Neyle yakalayacağım acaba? Kütüphaneyi farelerden kurtar. Kurtarayım da neyle kurtarayım? Ha, vuracağım. Ha, al lan sana. Ha, seni Splinter Usta.
One of them, Jimmy. All of them.
Teenage Mutant Ninja Turtles. Değil, bu yanlış. <laughs> Oğlum hiç de kıyamam ki ben sizi. Ben normalde hayatta öldüremem fare. Sevimli hayvanlar. Ne gerek var öldürmeye? Hayvanlar kendi kanalizasyonlarında. Ay kıyamam ya. Ay cani oldum şu an. Ben bunun yerine avcıyı öldürsem.
Those critters are even worse than the
Sen neredesin? Gel bakayım. Şurada bir tanem var. Şurada bir tanesi var. Gel gel, ben sana kıyamam annem, gel. Çok üzgünüm vallahi, çok üzgünüm. Ya resmen burada toplu katliam yarattım. Nasıl vuramıyorsun Jimmy ya? Toplanın bana saldırın hadi. Ben bu vicdan azabıyla yaşamak istemiyorum. Kıyamam, bak bak, en küçükleri bu gitmiş köşede saklanmış. Ay ben size ölürüm. Kaç tanesiniz lan burada siz? Vazgeçtim. Aa, orada bak toparlanmışlar. Sinek suratıma kondu sinek. <laughs> Bitirdim mi? Bitirdim. Ay Allah sizi ne yapmasın ya.
delivery crates to see if any of them are still lurking in there.
Kadın senle de yaşlıymışsın ama olsun.
These crates?
Olgunlardan çok hoşlanırım.
Yes, those crates. The rats appeared once those books were delivered.
Everything seems to be fine, miss.
Geri yapıyor bunları.
I think I got them all.
Thank you, Jimmy.
Vallahi geri arkamdan iş çeviriyor.
If you have any late fees, I think we can just forget about them.
Kütüphane ile Jimmy'nin de ne borcu olur ya.
I did that a long time ago. I mean, thank you, miss.
Odama uğrayayım bir ara.
Bunu da bitirdik. Aa, Jimmy üzgün. Fareleri öldürdüğü için üzgün.
Donate my collection of
Sıradaki görevimiz şeyin köprünün altında Lola'yla yaptığımız görevler vardı ya. Orada o yüzden motosikletimi almaya geldim bir ara. Çekmezken go-kart arabasına kasmak istiyorum çünkü çok güzele benziyor. Şimdi köprü altına doğru gidiyorum. Motorcularla mı görev? Umarım Lola'yladır görev. Lola'nın o kiraz kokulu çilek gibi dudaklarını özlemiş olabilirim. Okula geldim geleli yalnız ben hayatımda herhalde bu kadar kız öpmedim dersem yalan olur <laughs> tabii ki kızlar peşimi bırakmadığı için. Bayağı da kızla şey yaptık ha, nasıl bir aşk hayatım varsa. Ne olur Lola, ne olur Lola. Lola. Motosikletim de ya bir git. Johnny Vincent'i arama. Johnny kayıp. Vallahi Lola.
It's not my fault!
Well, where'd he go then, you tramp?
Who you calling a tramp?
Tramp sen kimi?
I loved Johnny. Not exclusively, I'll grant you, but I loved him. Now he's gone.
Hey, what's going on?
<laughs> Johnny's disappeared, gone crazy, abducted by aliens.
Ha bu kız göbeği açık giyiyormuş ya.
I bet it was you, Hopkins.
Yeah, since you turned up, everything's gone really weird.
Ya her şeyde de benim parmağım var. Aman o kadar da değil ya.
King of the school.
Aa, Lola da bana karşı.
Who's the daddy-o now, huh? My love has gone. Find him, King!
Quit poking me.
Ben de bilmiyorum.
You're both acting crazy. Cut it out. Now tell me, where's Johnny?
Yalnız o parmağı kırarım ben ha.
I don't know. Nobody's seen him.
Bana öyle bir pok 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 yapacak, o parmağı kırarım.
He got a little brokenhearted after we split up, but it's not my fault.
Buraların kralı benim.
Someone said they saw a couple of asylum orderlies driving up to his house. But you know how people love to talk. Johnny wasn't crazy.
Asylum orderlies?
He was a real leader.
Yine mi şeye gidiyoruz?
Not like you, Jimmy.
Bu Lola'ya bir haller olmuş.
Look, I'll get your boy back, all right? See you later, freaks.
Lola bırak, eski Lola değil. Ben eski hayallerimdeki akıl hastanesine gidiyorum. Canım çok az. Akıl hastanesine nereden gidiyoruz? Burada bu üst yola çıkış, pardon. Seni bir daha Lola'yla görmeyeyim. Pardon pardon değil. Oraya gidiş acaba nereden acaba? Ha, bu şeyin sonundaki yol açılmış. Oradan gideceğim. Gel bakalım akıl hastanesine. Yine mi arkadan gireceğiz? Yine arkadan giriyoruz. Aman. Motorumu niye ben burada bıraktım? Bırakmayacağım. Motorla gideceğim. Aa, ya sesini duyarlarsa? Abi yani çok korktum orada kaldım diye. Yine ağaçtan mı gireceğiz yine? Aman. Motorum da ikinci oldu. Hayır hayır hayır, motora değil. Motora atıyorum, ayakta duruyor. Sanırsın şey kara motor. Şimşek motoru. Kara şimşek motoru. Kel başa kara şimşek.
Haneye tecavüz. Yine mi? Ama yine ben jeneratörleri falan. Hayır hayır hayır. Jimmy ne yapıyorsun Jimmy? Aşağı düş. Tamam. Yine içeri. E ben nasıl gireceğim içeri bunlara görünmeden? Bunların da kıyamam. Küçücük şeyleri var. Görme şeyleri var. Git buradan git hadi. Git pis adam. Geliyorum. Geliyorum. Gizli gizli geliyorum. Arkanı dönersen bozuşuruz. Şu görmeden ben şuradan gireyim. Tamam. Yine. Ay yine. Umarım karşıma şey çıkmasın. Patates surat mıydı? Ne diyordunuz siz ona? Patates surat. Hadi bakalım. İmkansız. Kendimi...
I don't know, don't care. But he sure does yell a lot, huh?
Bunlara yakalanırsam ne olacak acaba? Geliyor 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 geliyor. Adam git bir odaya gir, bir yere gir. Heh. Koş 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 koş. Yalnız burası bayağı büyükmüş. Tam karşımda şey var, sekreterya. Aa, işin kola. Şşş, kafasını kırabilir miyim kafasını? Kıramam. Şuradan ışın kola içelim. Oh ak kola. Oh bir tane daha iç.
Carbonation.
848 dolarım var.
Can't go wrong with sugar and caffeine.
Yaşasın zenginlik. Bir tane daha içelim. Bir de Lola öpseydi fazladan canımız olsaydı.
Taste the chemical freshness.
Çok chemical fresh.
Awesome.
Aman aman bakma bana. Ne haber? Ya sen nasıl düştün oğlum bu kadar derinlere şeyde? Akıl hastanesinde ne yaptın? Ne işler çevirdin? Neler yaptın?
Can't be locked up. Jimmy, you gotta get me out of here.
Biliyorum, onun için buradayım zaten Vincent. Johnny.
Open the door. Get another uniform from the laundry room.
Kontrol odasına girmeliyim.
The dropout set me up. What are you waiting for?
Kimler oyuna getirmiş? Dur. Ben buradan geçiyorum. Beni görmüyorsun değil mi? Beni görme. Af. <gasps> Geldi. Geldi. Dur döneceğim mi? Döndü. Döndü bile. Koş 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 koş. Şey aldıktan sonra rahatım herhalde. Hademe kıyafeti ama bu oda çok zorlu. Bu oda çok zorlu. Hemen koşmam lazım. Dönmeden koşmam lazım. Koş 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 koş. Koştum. Aa! Geldim tamam burası. Tamam şey aldım. Aldım elbiseyi. Hiçbir şey görmüyorsun değil mi? Seni saf. Nerede? Burada.
This looks
Giyindim. Rahat mıyım artık? Tamam rahatım. O tam bir şeyim. Tam deli hastanesine. Tamam, maskemi de taksam süper olurmuş. Şuradan elimi ağzımı yüzümü yıkayabiliyor muyum? Yıkayamıyorum. Artık rahat rahat dolaşabiliyorum değil mi? Evet. Selam. Merhaba, yeni işe başladım. Selam.
You want your break?
Hadi hadi sen.
This is so boring.
Mola mola mola. Git sen çok yorulmuşsundur. Oh göbeğine kurban olduğum. Git sen birazcık çay iç, bir şey yap. Johnny'nin kaçması.
You wankers!
Johnny bekle, geldim Johnny, dur. Neredesin Johnny? Mavi kim?
Thanks for getting me, kid. Hey, let's go out the front.
Aa deliler kaçmış hep.
Follow me.
Patates surat, patates surat neredesin? Çıkış nerede? Johnny gel Johnny. Şeyler geliyor. Milyonlar peşime geliyor şu an. Geliyor mu? Gel. Kilitlendik. Aha şey oldu. Orası yamuk kaldı. Nerede orası? Şurada. Kaldır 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 kaldır. Tamam. Allah çok zorlanacağım sanırım burada. Ya Johnny! Dövdürtme şimdi kendini bana. Problemli. Ne yapıyorum acaba? Neler yapıyorum? Buldum yol. Bitti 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 bitti. Hemen ne olur ne olur dışarıda çıkalım yine.
Thanks for getting me out, Jimmy.
How'd you get in there to begin with?
Some of the local kids said they'd gotten together with Lola.
Evet, nasıl girdin sen buraya?
I went a little crazy.
I can believe that.
Ha, Lola ile şey yapanları, takılanları gitmiş dövmüş.
Yeah, anyways, I gotta find Lola, see if it's true or not. See ya.
All right, Johnny.
Görüşürüz.
Have fun.
Ben bu elbiseyi çok seviyorum. Ben artık buna takılırım. Saçlarım da zaten çok uygun bu mesleğe. Aha, liseyi bitirdikten sonra buraya mı başvursam ben?
There was never any doubt.
Might be able to help me.
Ha, yardım istiyorum benden.
Okay, you leave the runaway crazies back here.
Ya bir yürü git.
Who knows what they'll do?
İşim gücü... Aa, kırmızı şey açıldı. Yaşasın. Motorum umarım ağacın oradadır. Orada değilse çok büyük laflar hazırladım. Vallahi orada. Vallahi motorum orada. Buradan bugünlük bu kadar. Az kaldı herhalde, az kaldı. %54'e gelmişiz. %60'da sanırım oyun bitiyor. Yarın Watch Dogs gelebilir. Bilmiyorum. İnerse oyun tabii ki gelecek. Yani inerse çekersem yüklemesi yetişirse Watch Dogs gelecek. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin, yorum bırakın, favorilerinizi ekleyin, paylaşın. Her bir şeyi yapın. Videolarımı ne isterseniz yapabilirsiniz. Serbest. Facebook sayfamı beğenin, Twitter'dan takip edin. Ben bugünlük kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.